Merhaba, konuğum Masdaf Makina Bilgi Teknolojileri ve Dijitalleşme Müdürü sevgili Emre Keşaf. Emre Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben soyadınızı sormadan geçemeyeceğim. Keşaf ne demek?
Keşaf, keşfeden, kaşiften türediğini söylüyor dedelerim.
Hmm. Hiç tahmin etmemiştim Keşaf. Herhalde nüfus kağıdına yazılırken falan o, o zamanki şeyde bir değişikliğe uğramış.
Evet.
Çok kişinin başına geliyor böyle şeyler. Bize Masdaf Makine'den biraz bahseder misiniz? Ne iş yapar? Sonra sizi soracağım.
Tabii. E, bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında e, kurulmuş e, yerli bir firmayız. E, sıvı akışkan sistemleri e, kapsamında e, mühendislik çözümleri sunuyoruz.
Sıvı akışkan sistemleri ne demek?
Evet. E, aslında sıvının olduğu her noktadaki e, pompa diyebileceğimiz e, yapıların üretimini e, yapıyoruz.
Hmm.
E, bu anlamda aslında çok niş bir iş. E, stoğa üretim değil aslında e, terzi usulü özel üretim e, yapılıyor.
Hmm.
E, birçok kişinin aslında hani pompa deyince aklına sadece evlerimizdeki hidroforlar geliyor ama e, her fabrikada, e, işte büyük tarım arazilerinde, gemi endüstrisinde, e, alışveriş merkezlerinde, e, büyük kamu kurumlarında bulunuyoruz diyeyim.
Doğru. Valla İSKİ anlatıyordu da o Mengen, Menes çayı, Mengen, Mengen ya da Menes.
Evet.
Oradan İstanbul'a suyu getirirken dev pompalar kullanıyoruz dedi.
Evet.
Ne pompası dedim ben ya.
Evet, o po- o pompaların e, üretimleri, hani devlet su işlerini e, işler yapıyoruz.
Ne kadar süredir oradasınız? Daha önce neler yaptınız? Bir kendinizi tanıtın bize rica edeyim.
Tabii, e, iki bin dört e, Yıldız mezunuyum ben. Bilgisayar ve Öğretim Teknolojileri Öğretmenliği. E, benim kariyerim biraz böyle e, farklı yerlerden geçti diyeyim. E, ilk etapta Şekerbank'ta e, iş hayatına başladım. E, orada insan kaynakları ve eğitim tarafında e, işe başladım mezun olduktan sonra. E, bankanın bir uzaktan eğitim projesi vardı. Bankaya tamamen bu uzaktan eğitim sisteminin e, implement edilmesi kapsamında projede görev aldım. Akabinde e, askerlik sebebiyle ayrıldım. E, kısa dönem askerlik, sonra bir yurt dışı e, İngilizce e, eğitim kapsamında.
Eğitim.
Geldikten sonra e, Akbank'ta bu sefer e, işe başladım yine eğitim insan kaynakları tarafında. Orada da bankanın e, S A P sisteminin revizyonu kapsamında ana fonksiyon yöntem bulunuyordu. E, oradan sonra aslında işte hep e, insan kaynakları fonksiyonelitesiyle e, bilgi teknolojileri arasında bir köprü rolündeydim. Ama biraz daha bilgi teknolojilerine e, yakın kapsamında. E, Akbank'tan sonra e, bir yabancı firmanın danışmanlık tarafına geçtim. Johnson Controls e, kapsamında aslında sözleşmeli olarak.
Hı.
Orada Oracle'la tanıştım. E, Onların e, hem Oracle süreçleri hem de e, Johnson Controls'ün e, gerek yine uzaktan eğitim e, kapsamındaki süreçleri içerisinde yer aldım. E, oradan tamamen danışmanlığa yöneldim. Türkiye'de bir e, Oracle partnerinde e, lojistik danışmanı olarak çalışmaya başladım. E, oradan müşteri tarafına geçtim. Yine proje yönetimi, lojistik danışmanlığı. Oradan e, Sefine Tersanesi'ne geçtim.
Hmm.
E, orada da proje yöneticiliği yaptım. E, E R P tarafında e, baktığınız zaman. E, en sonunda da şu an bulunduğum Masdaf'tayım.
Böyle kader ağlarını örmüş, böyle teknolojiye doğru, bilişime doğru çekmiş yani.
Evet, evet.
Anlaşılan o hikaye onu gösteriyor. Peki şimdi terzi usulü pompa deyince tabii bu büyük bir şey herhalde. Yani o bir tane basit bir şeyin bile kalıbı dökülüyor bilmem ne, hani bir sürü masraflar, tasarımlar falan oluyor. Bir pompanın tasarımı müşteriye göre herhalde zorlu, teknoloji gerektiren süreçler, doğru mu?
E, şöyle, e, tamamen mühendislik aslında. Ar-Ge ve Ürge diye departmanlarımızda tamamen makine mühendisleri e, işte ihtiyaca göre e, belli ürün ailelerimiz var. E, ama bunların işte e, sıvı çeşidi, nerede kullanılacağı, e, işte ne kadar metreye basınç, e, ne kadarlık bir debi ihtiyacı olduğuna göre e, ürün üzerinde e, revizyonlar yapıyorlar. Bunun neticesinde işte teknik resimlerinin çizilmesi, e, üretim prosesinin başlaması, dediğiniz gibi bir döküm süreci var. Biz dökümü kendimiz yapmıyoruz, dışarıda yaptırıp e, bunun işlenmesi C N C'lerde, montajı ve müşteriye e, sevkiyatı şeklinde bir.
Sizin tarafta ne tür projeler çıkıyor bu işlerde?
E, Masdaf'ta biz ilk etapta bir E R P tarafını e, ben geldiğim zaman e, toparladık. Bütün süreçlerimizi e, hani normalde hani satış, e, satın alma süreçleri, insan kaynakları süreçleri hemen hemen her şirkette olur ama işte kalite tarafında, e, üretimin daha alt e, düzeylerindeki bütün e, süreçleri A'dan Z'ye elden geçirdik. Bir e, önce E R P'mizi oturttuk. E, E R P'mizin akabinde M E S sistemini implemente ettik diyeyim. Daha sonrasında aslında yine e, insan kaynakları süreçlerimiz, bütün E R P, e, şirket kullanıcılarımız E R P lisansları olmadığı için e, izin yönetimi, masraf, avans yönetimi gibi, performans yönetimi gibi süreçler e, kapsamında e, insan kaynakları süreçlerinin dijitalleşmesini tamamladık.
Hı hı.
E, böyle parça parça aslında şirketimizdeki tüm e, yapıları bir dijital ortama taşıyıp e, bunların e, genel yönetilmesi, işte bizim kendi hedefimiz işte sürdürülebilirlik kapsamında işte kağıtsız e, kağıt kullanımını kaldırma noktasında e, çalışmalarımız devam ediyor.
Tam bir dijital dönüşüm olmuş o zaman. Ya da yolundasınız tabii. O kolay kolay bitmiyor.
Yolundayız. Yani bu dijital dönüşüm e, biten bir süreç değil. Sürekli gelişim, sürekli e, üzerine eklemeler yaparaktan e, sürdürüyoruz.
Peki insan kaynakları tarafından bilgi teknoloji tarafına geçmekten memnun musunuz, pişman mısınız?
E, aslında ben insan kaynakları tarafındayken de hep e, o I T oriented dediğimiz bir zihin yapısı vardır.
Hmm.
E, hep oradaydım zaten. Şu anda da e, oradayım. O anlamda hani e, zaten yaptığım şeydi. Hani bu e, çalışma arkadaşlarıma insan kaynaklarında olduğum dönemde de işte bilgisayar ya da işte Excel e, programlar noktasında yardımcı olma. Şimdi de aslında e, şeyimiz biraz daha, e, hedef kitlemiz biraz daha arttı diyebilirim.
Bir benzer görev. Zaten dünyada bir trend, benim tespitim bu. Herkes bunu kabul etmeyebilir ama insan kaynakları bilgi teknolojilerine doğru gidiyor. Yani bir süre sonra o insan kaynakları işini de bilgi teknolojileri yapacak gibi görüyorum. Onun bir takım izleri de var, yani çıkmaya başladı.
Evet.
Size hiç zor olmayacaktır zaten <laughs> aşina aldığınız için. Peki sizi böyle geçmişte heyecanlandıran, ya şöyle bir proje yaptık, insan kaynakları tarafı da olabilir, bilgi teknolojileri de böyle hiç anınızda kalan komik de olabilir, çok başarılı ya da patlayan bir proje falan var mı bize anlatmak istediğiniz?
Patlayan proje tabii ki herkesin vardır <laughs> bilgi teknolojilerinde olup. E, hangisinden bahsetsem? Patlayan projeden bahsedeyim.
O tabii, tabii keyifli olur.
Oracle e, kapsamında e, Negmar Grup bünyesinde e, çalışıyorum. E, o kapsamda aslında e, yine E R P tarafı, e, işte Oracle'ın E R P ürünleri alınmış, implement ettik. Buralarda hiçbir şeyimiz yok. E, ben o esnada biraz daha e, işleri toparladıktan sonra diğer ekiplerin de aslında süreçlerine müdahale olalım istedik. E, İnsan Kaynakları Departmanı e, kendi aslında Oracle'ın bir ürününü satın almış.
Hmm.
E, I T'den bağımsız aslında Shadow of I T dediğimiz yapı oluşmuş.
Evet.
E, danışman kapsamında da işte danışmanlarla çalışıyor insan kaynakları uzmanı arkadaşlarımız. İki ay oldu, üç ay oldu, dört ay oldu, hiçbir şey yok ortada. Bir yokladık hani e, ne durumdasınız, var mı yardıma ihtiyacınız falan. Ya biz biraz tıkandık, evet bir baksanız diye e, şey oldu. Sürecin içine girdiğimiz zaman gördük ki e, satılan ürün, anlatılan ürün, istenilen ürünün hiçbiri birbiriyle tutmuyor.
Hiçbir alakası yok.
Ve Oracle'ın e, o anlamdaki aslında Türkiye'deki ilk cloud insan kaynakları Taleo ürün projesiydi.
Ürün satılmış, çok güzel. Üründe bir sıkıntı yok. E, ama performans yönetimi için ayrı bir ürün, eğitim yönetimi için ayrı bir ürün ve bunlar cloud'da olduğu için entegre de değil.
Hmm. Hmm.
Ama sözleşmede entegre yazılmış. Biz Oracle Türkiye ile sonra Oracle'ın globale gitti bir konu. Hani nasıl çözeceğiz? Ee, danışman firmanın da yapacağı, evet sözleşmede bu yazılmış, anlatılmış ama yapmıyor ürün. Bu anlamda bir e, sekiz dokuz ay e, konu gitti geldi, gitti geldi. En son bir noktada tatlıya bağladık ama <laughs> sıkıntılı bir projeydi.
Tahmin ediyorum.
Yani
Geçmiş olsun. Peki katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bilgiler aldık sizden.
ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim.